Bazen gözükmüyor kanka. Bug'a mı giriyor ne artık bilmiyorum da.
Bir kişi indi buraya.
Sonradan adam çıkıyor. Öyle mi? E, yo solda bir dörtlü var.
Öyle mi?
Üçlü var.
Tamam.
Aynen.
<laughs> Kanka şansına hep aşağı düşün sen de.
Evet.
Öyle durumda ayrıl benden.
Yo üste düşeceğim gibi oluyor. Sonra kayıyor bu. Niye bilmiyorum.
He. Silah bulamadım ben.
Silah buldum ben.
Ben bulamadım kanka. Düştü kanka o. Arkadaş da var yanımda.
Geldim sana. Böyle. Arkandayım.
Ver şu silahı ya. Arkada ses var. Burada. Oo. Kanka buradalar. Bak biri de şunun arkasında.
Ben yukarıdan gidiyorum.
Marked a location.
Şurada.
Arkadan geldi.
Gördüm.
Kanka canım yok. Çok iyi.
O tam mermi bitti. Adam öldü abi.
Tamam kanka gidelim.
Adam var.
Geliyorum.
Marked a location.
Gerçek adam.
Aynen.
Ah bomba şeydeydi kanka, dikkat et.
Bayıldı. Tek mi ki o ya? Tek herhalde.
Olabilir. Dur bakayım. Bot muydu lan yoksa? Ah kanka sise denk geldik ya.
Bilem, bilemeyeceğim.
Bir araba bakalım.
A few moments later.
Göremedim ya.
Oo, ses kasmadan adam bulamayız.
Yapma. Yapma. Solda adam var.
Canıma baksana bir ya.
Ben atladım ondan direkt. Adamlar önümde ama gözükmüyor ya.
Kanka geliyorum. Bir mermilik canı kalmış arabanın. Bitirme kanka. Ya da bitir, Türk değilmiş bunlar. Bunların arkadaşları nerede ya?
Ne bileyim abi.
Araba var mı? Geliyor arkadaşları. Biri düştü. Ne oluyor lan?
Bunlar farklı mı?
Bunlar farklı. Gidelim kanka. Arabanın lastiğini de patlatmışsın.
Sen
Çok güzel.
ya dürbün buldum. Gerçi işime yaramaz da bu arada.
Sukula gidiyorum kanka.
Tamam.
Abi bu sis niye daha gitmedi ya abi, o ne?
Araç böyle daha iyi gidiyor ya.
Ne?
Lan kim bayılttı?
Lan? <laughs>
Adam bayılttın, dön geri.
Kanka görmedim.
Sen de alıştın ha.
<laughs> Nerede bayıldı?
Sana da iyi denk geliyor.
Dur şu görmedim kanka hiç fark.
Devam et.
Aha burada burada.
Solda bir yerde.
Burada burada. Aa arkadaşı da var.
Ha.
Evde evde arkadaşı da var. Can hiç yok. Ya var ya ben bu adamın şansına sıçayım. Lan ne yapıyor bunlar?
Salak yemin ederim.
<laughs> Çocuk oynamayı bilmiyordu kanka ya.
Böyle. Lan kim attı? Sen mi?
Bu yo o attı o attı.
Ha,
Oğlum benim de şansım var ha.
var kanka.
Hiç görmedim biliyor musun? Ben de diyorum ne oldu, oyunun bug'a mı girdi diyorum. Araçla bayılttı diyor.
Hayır, adam nasıl şey oldu? Yerde niye yatıyordu onu da anlamadım da.
Kanka bence de yerde yatmıyordu o ya.
Ayakta mıydı? Hmm.
Ben oyun bug'a girdi sandım. Oo, baba baba.
Lan lan.
Aa, kanka bilmiyor bilmiyor attı da.
Lan sen hala. Bu da halen can basmaya çalışıyor. Arkada da var. Kanka arabadan birini daha düşürdüm.
Tamam, buradaki nerede?
Halen can basıyor çocuk ya. <laughs> Lan oğlum ne yapıyorsun burada? Kanka şurada arabada birini daha düşürdüm. Lan çalma yeşimi. Leşimi çaldı. Allah kahretsin. Kanka arkadaş da öbür tarafta gel. Kanka bana gel.
Bu ne oğlum ya?
Ne oluyor oğlum?
O- oyun buradaymış.
Kanka gel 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 gel. Kanka gel arabaya gel. Hızlıca arabaya gel.
Geliyorum.
Ne oluyor burada lan?
Oğlum patlatırlar lan bunu.
Kanka benzin yokmuş zaten. Şu arkadan da sıkıyorlardı kanka, onlara gidelim. Lan adam arkadaşlara düşmüş. <laughs> Hala can basma derdinde. İçecek içiyor manyak. Keko Hakan. Keko Hakan bekle bizi, bekle kardeşim. Ya adam bitiriyor ya. Kanka eve girdi. Biri de şurada, dikkat et. Evdekini basıyorum ben.
İçeridekini bayılttım. Çok iyi. Lan bunu görmedim ha, son anda fark ettim.
Kovaladım da camdan atladı.
Evden ne? Ha,
Bir dakika kanka.
biri daha mı geldi? Biri daha geldi. Orada ben birini bayılttım. Onun arkadaşını.
Bir dakika. Sena, Sena. Kanka bunun arkadaşları burada bir yerde.
Two thousand years later.
Lan buradaki manyağa öldüm ya. Ya iyi.
Lan ölme.
Aa! Benim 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 benim.
Ama aman diyeyim.
Kardeşim kendi mezarını çizdin ya. Kanka bak her zaman buraya geldiğimde ne diyorum sana?
Derdinde mi adam? Dikkat.
Camdaki düşecek diyorum değil mi? Lan in.
Lan inmiyor.
<laughs> Baga girdi.
Lan inmiyor. Bomba geldi.
Bomba geldik kanka dur. Şimdi o kafayı çıkaracak. Onun kafayı aldığımda gidiyoruz. Bir saniye kanka.
Tamam, duvar yapıyor. Şöyle bir bot. Oo! Kanka hemen gelmen lazım. Kanka çok hızlı olman lazım. Orada basmayın, basmayın. Hadi kanka tutman lazım hemen. Tamam, gelmiyorlar. Gel gel kanka gel.
Sol,
Gel, ben yerlerini biliyorum ama.
soldan geliyor.
Alt katta. Ha, kapı şeyde, merdivende. Dikkat et.
Ee,
Nerede?
tekmiş lan.
Tek miymiş?
Tekmiş ya.
Ya Allah kahretsin onu, gel ya. Bileydim gelmezdim. Gel gel.
Araç araç durdurdum.
Ne oldu?
Değil mi?
İki değil miydi bunlar, iki kişi? Oho, fişek attılar kanka, gel. Gel gel, bunlar tekti.
İyiymiş. Sen ikisini de düşürmüş.
İkisi mi bitti? Oha!
Evet evet.
Kanka önümüzde. Kanka baba baba baba.
Tek mi attı?
Kanka şunu vur. <laughs> Fişek attılar.
Dur,
Tamam bitti kanka. İnme inme, hiç inme hiç inme. Drop'a gidelim. Son bir kişi kaldı, o da oradaki.
Tek ki lan o da.
Vay manyak. Kanka baksana ta neredeymiş, biz bunu nereden bulurduk ki?
Tava mı yapacak? Ne
Bu evlerde mi?
Aynen.
Bir bakalım durumuna, bir bakalım, hemen öldürmeyelim, tamam mı?
Değil. Açıkta.
Görürsen öldürme kanka, tamam mı?
Tamam açıkta bu ya.
O açıkta. Bir arabayla geçelim. Yatıyor kanka, buna dikkat et. Hayır hayır, evleri de burada bir yerde.
Gel gel burada. Gel gel yanıma gel.
Tamam kanka bitirme. Nerede? Zıpla kanka, zıpla.
Ya kanka tam bir sap.
Bot mu?
Gel buraya. Önümde bak.
Zıpla.
Çıksam tavalarım.
Tamam kanka. Kanka bir dakika bir dakika gel. Dur dur. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm reis. Ya oğlum sıkma.
Çıkıyor mu?
Gel gel kanka gel, beraber çıkalım. Ama sen silahını bırakma, gel kanka gel.
Kanka siz çıkın da ben geleceğim.
Selamünaleyküm. Merhaba.
Bir kere ölmüş böyle.
سلام، خوبی؟
Hello. Kanka.
سلام سلام.
Ee, nerelisin? Türk müsün? Türk müsün? Kanka benimle gel. Arkadan.
ایرانی.
What's your name?
Kanka gel tavalıyoruz gel. What's your name?
Where you from?
Oyun bitmiş.
Moin, Moin.
Hala loot peşinde.
<laughs> Eee, ne habersin? Da, kanka al tavayı.
Yeah, yeah, okay.
Tava oynuyor. Kanka dur şunda tava gireceğim, sen izle.
Tamam.
Ben düşersem beraber şey yaparız. Benim canım da yok ha.
Düşme ha.
<laughs> Ya düşersem ç- ç- lan bomba çekme.
Oh, no, no, no.
No no no. Lan dursana. Aa yedim kanka valla. Oha bunda ping mi var lan?
Hi, number three.
Aha düştüm kanka sık.
Lan.
<laughs> Dur dur beni tut beni tut hiç bitirme bitirme.
Well.
Beni tut beni.
Gel ar- şuraya gel de.
Ama dikkat et bitirmesin kanka. Bro bro. Kanka şimdi sen git tavaya.
Kaçıyor.
Ee. Kanka vuruyorum. Vurayım mı?
Bu vuracağım sen mi?
<laughs> Bot sanmıştım biliyor musun kanka? Bota denk geldik sandım.
M V P benim oğlum. Bu nasıl oyun? <laughs>
He?
M V P bana verdi. Niye böyle oldu?
He lan. Sen nereye gidiyorsun? Kanka. Allah Allah. En fazla hasar bende, sana niye M V P verdi?
Bilmiyorum kanka.
Kanka kaç kill sen bir hesapla.
Çok garip.
<laughs> Benim pek bir matematiğim yok.
otuz üç.
otuz üç kill.
otuz üç.
Eline sağlık kanka, güzel oldu. Kaç hasar olmaz?
kırk yedi kişilikte hasar vermişiz.
kırk yedi kişilik.
Oyunun yarısının hasarını vermişiz.
Aynen oyun bayağı bir güzel çekişmeli bir maç oldu ama. İlk defa çok çabuk bitti bir maç.
Güzel mi?
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeye, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.